Ya Rabbi, senin nezdindeki kitabında levh-i mahfuzda şayet beni kötü, mahrum, ilahi rahmetten kovulmuş, fakir bir insan olarak yazmış isen, fazlınla bu kötü kaderimi, asi, mahrum, ilahi huzurdan kovulmuş, darlık içinde hayat geçirmeye mahkum bir fakir insan oluşuma ait yazdığımı siliver ya Rabbi. Beni nezdindeki ana kitapta iyilerden, salih kullarından, rızkı bol ve zengin, hayırlı işlerde yarışan ve muvaffak olan kullarından olarak yazıver. Allah'ım, kalplerimizi yumuşat ve birbirimizi anlamamız için rahmetini tecelli ettir. Bize huzur ver, ülfet ver. Bizi kan dökücülerden eyleme. Bize merhamet duygusu ver. Bize şuur ver, izan ver. Ve bizi insaftan ayırma. Bizi birbirimize düşürmek isteyenlere fırsat verme. Farklılıklarımızın fitne olarak kullanılmaması için bize basiret ve feraset ver. Ey Rabbimiz! Bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin tutturma. Ey Rabbimiz! Şüphesiz sen çok esirgeyicisin, çok merhametlisin. Bize verdiğin isteme duygusu ve istenenleri vereceğin inancıyla rahmetinin vus'ati genişliğindeki kapına dayanıyor. Şu mübarek kandil gecesinde bir kere daha halimizi arz etmek istiyoruz. Halimiz sana ayan, söyleyeceklerimiz bildiklerinin bir kısmını beyan. Beklediğimiz asırlardan beri bizi kıvrım kıvrım kıvrandıran dertlerimize derman. İcabet buyur ey Rahimür Rahman.
Şu mübarek gece hürmetine bizleri bağışla. Öyle bir dünyada hayata gözlerimizi açtık ve öyle bir alemde yaşıyoruz ki önümüzde tuzak, arkamızda tuzak, uğrayıp geçtiğimiz her yerde nefs, şeytan ve aynı takımlardan binlerce ifrit ağını gelmiş av bekliyor. Yol boyu yüzlerce fitne ocağı ve isi dumanı gelip sinelerimize oturuyor. İnayetine ihtiyacımız açık, çaresizliğimiz her halimizden belli. Bizleri yara bere almadan hedefe ancak sen ulaştırabilir ve bugüne kadar 50 defa çatlamış, kırılmış ruh dünyamızda ancak sen tamir edebilirsin. İçimizdeki sözleri sana döküyor, kusurlarımızı sana açıyor ve bize yeniden insan olma yollarını göstermeni diliyoruz. Ya Rabbi, Rabbim bu gece hürmetine tüm dualarımızı kabul eylesin. Amin.